Dünya genelinde süren Covid on dokuzla mücadele kapsamında Edirne Belediyesi şehir merkezinde dezenfekte çalışmalarına devam ediyor. Bu arada Belediye Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü de kent merkezinde ulaşım sektör temsilcileriyle bir toplantı gerçekleştirerek tedbirler konusunda yapılacaklar görüşüldü.
Bayram sonrasında şehrimizdeki Covid ile mücadele tedbirleri kapsamında özellikle ulaşım sektöründe alınması gereken tedbirler, şehir içi ve şehirler arası taşımacıların uyması gereken kurallar açısından neler yapabiliriz? Hangi hususlara dikkat etmemiz gerekir? Sizlerin üyesi bulunan taşımacıların taksici, servis taşımacılığı ve toplu taşıma hizmeti çalışanları yanı sıra şehirler arası otobüsle yolcu taşımacılığı yapan firmaların ve şahısların uyması gereken kurallarla ilgili olarak tedbirleri görüşmek üzere bir araya geldik.
Belediye Başkan Vekili Selçuk Çakır, kent genelinde koronavirüsle ilgili belediyenin halen sahada çalışmalarını sürdürdüğünü söyledi. Edirne Belediyesi Başkan Vekili Selçuk Çakır, belediye meclis toplantısı öncesinde yaptığı konuşmada Edirne Valisi Ekrem Canalp Başkanlığında toplanan pandemi kurulunda mücadelenin ara vermeden devam etmesi yönünde karar alındığını belirtmişti. Çakır, Edirne Belediyesi olarak salgın başlamadan önce şehir merkezinde dezenfekte çalışmalarına başladıklarını hatırlattı.
Dünya ölçeğinde baktığımızda pandemi sayıları her gün rekor kırarak artmaktadır. Aslında bildiğimiz gibi Çin'de sadece bir kişiden tüm dünyaya yayılan ve pandemi haline gelen bu virüs rekor kırarak gidiyorsa aslında ikinci aşama falan değil. Biz birinci aşamayı normal düze bile çıkmadık. Devam ediyor. Bu çok önemli. İlimizde bu anlamda gerçekten başarılı çalışmalar var. Hatta Sayın Valimizin başkanlığında yapılan, alınan birçok karar daha sonra mevzuat olarak, genelge olarak, hatta yasalarda bile yer alarak Edirne örneği olarak önümüze geldi. Bu anlamda gururluyuz. Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız bu anlamda gerçekten çok hassas ve başarılı il bazında çalışmalar yürüttük. Bu sabah saat altıda valimizin başkanlığında il pandemi kurulunu gerçekleştirdik. Orada da bu farkındalığı yaratmak adına gerçekten önemli kararlar alındı. Örneğin biz ilaçlamaya ara vermeksizin devam ediyor iken bir tık daha arttırarak bunda başarılı olmayı istiyoruz.
Covid on dokuz salgını tüm dünya genelinde devam ederken başlangıcından bu yana hiç durmadan dezenfekte çalışmalarına devam eden Edirne Belediyesi şehir genelindeki çalışmalarını sürdürüyor.
Bu arada Edirne Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ile Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri dezenfekte çalışmalarına bugün de devam etti. Sabahın erken saatlerinde şehir merkezinde Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı araçlar sokak ve caddelerde dezenfekte çalışması yaparken Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri de birçok mekanda aynı işlemi gerçekleştirdi. Öte yandan Edirne Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürü Erdal Uygun da şehir merkezinde faaliyet gösteren ulaşım hizmeti sektör temsilcileriyle salgın konusunda yapılan mücadelelerin ne şekilde devam edeceği konusunda bir toplantı gerçekleştirdi.
Biliyorum Ağustos ayı ve sonrasında da şehrimizde e, alacağımız tedbirlerle güvenli bir taşımacılık hizmeti verilmesini sağlayabiliriz.